Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Ne yapacağız bugün?
Bugün telefon evinde sonra kızaklar diye böyle uçacağız.
Evet, çok heyecanlıyım sen.
Ben de.
Hadi o zaman gidelim.
Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi.
Ebrar Duru geldik.
Evet.
Ben şimdi sen bana bırak.
Hadi bakalım, sıra bize geliyor yavaş yavaş.
Onlar bizim hep beraber gireriz.
Aynen, niye durmuyor bu? Bin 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 Ebrar Duru.
Gel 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 gel. Arabayla biniliyor, ne yapıyorsun ya?
Ebrar Duru.
Oo, ne kadar güzel manzara değil mi?
Çok güzel.
Ahmet hazır mısın?
Ne yapayım çiçeği?
Ahmet hazır mısın?
Ama baba bura bak.
İçim titredi.
İçim titredi.
Aa, gidiyoruz.
Ahmet bak arkaya ne kadar güzel.
Şu tepeye çıkacağız biliyorsun değil mi?
Evet.
Kıç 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 butlali butlali.
Tamam tamam.
Ne?
Oo aşağıya bak, evlerinde yukarısındasın Ebrar Duru. Ebrar Duru çat.
Ne tamam tamam.
Park küçücük.
Çok da güzel sayılmaya da bilir.
Bakın.
Şimdi mesela
Park küçücük.
Park nerede park?
paraşütle atlıyorlar ya oradan.
Bak orada.
Ha evet.
Hadi o bir şey değil diyorum ya baba.
Park küçücük değil mi?
Akıl kârı bir iş değil ya.
Küçücük park ha.
O 2000 metreden atladığında ama evleri falan göremiyorsun ki. Sadece bir sahille deniz arasında ince bir çizgi görüyorsun.
Ebrar Duru.
Bak şurada da var bir tane park.
He.
Ha evet gördüm.
İşte çok akıl kârı bir iş değil ya.
Aşağı bakın çok güzel.
Tamam. İnelim, çıkaracağım seni oradan.
Ha iniyoruz iniyoruz şimdi.
Aa, baksana çok güzel.
Ebrar Duru dağ kızağını gördün mü?
Bak belki.
Evet ama ben birazcık korkabilirim.
Ay şuradan biri kayıyor bak.
Tamam.
Yere gidelim mi?
Bakarız.
Can tamam.
Çok güzel.
Biz de kayacağız. Bakalım. Bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Allah! Ebrar Duru. Gel böyle Ebrar Duru gel.
Evet, çok çok güzel.
Gel. Gel hadi.
Hadi gezelim.
Ha buranın havası ne kadar fark ediyor ha.
Abi canım. Burası kendinden yüksekliği ne kadardı?
Evet ama çok korkunç. Çok hızlı çünkü. Çok hızlı.
Çok hızlı mı gel?
Evet Ebrar Duru, Ordu'nun manzarası.
Evet ama arkadaşlar birazcık kayarken çok hızlı olacak.
Hadi korkuyor musun? Daha önce kaymıştım biliyorsun.
Evet evet.
Hadi gel.
Sen buraya mı gidiyorsun ya?
Evet hatırladın mı? Ahmet gel ha.
Hı? Hı. Ebrar Duru, dondurma mı alacaksın?
Evet ama mavi külahtan.
Siz de istiyor musunuz?
Yok, ben istemiyorum.
Baba mavi külahtan.
Sen istiyor musun?
Baba.
Abi biz de alalım birer top ya.
Baba mavi külah.
Tamam, birer top biz alalım ya, doğru.
Mavi külah istiyorum.
Tamam.
Tamam, söyle abiye şimdi.
Dur yakalasın abi.
<laughs>
Ah tut. Aa benim. Al bakalım.
Ya.
Yakala.
Ya.
Aha.
<laughs> Aa, Ebrar Duru.
Hoppa. Yetiyor mu sana?
Ya. Ya. Ya.
Limonlu mu abla? Aynen.
Aynen.
Sen ne istiyorsun reis? Hop düştü yere.
Ay.
Tam neresi ya?
Buyurun. Seray ben de yaptım.
Ha. Bakayım Ebrar Duru. Aldın mı sonunda dondurmayı? Biraz zor oldu ama. <laughs> Duru çok heyecanlandım bakıyorum.
Evet, ben
Kızaklarımız burada. Şimdi bineceğiz.
ama gözüm düşerse ne olacak?
Düşmez düşmez. Hadi bakalım. <laughs> Ebrar Duru hadi bin.
Kaldır kollarını.
Ebrar Duru.
Anne.
Ebrar Duru gidiyoruz. Ay! Ebrar Duru. Ay! Ebrar Duru.
Allah'ım.
Ebrar Duru. Ebrar Duru ne hissediyorsun?
Ne bilmiyorum.
Güzel miydi?
Evet.
Çok heyecanlıydı değil mi?
Ay. Evet, yukarı çıkıyoruz anne.
Evet.
Ama yani inşallah bir daha hızlanmaz.
He?
İnşallah bir daha hızlanmaz.
Korktun mu?
Hayır.
Eğlenceli miydi?
Evet. Keşke bir daha binsek.
Bir daha mı?
Evet.
Babana diyelim bir daha binelim diye.
Olur. Ah, çok komik ya. Yukarı yukarı çıkmak.
Çok güzeldi ya.
Evet, bir daha binelim mi anne?
Bin bakalım. Hoppa. Ebrar Duru. Bin bakalım.
Heyecanlıyım.
Heyecanlı mısın?
Evet. Anne gidiyoruz.
Başlıyoruz.
Evet.
Hazır mısın?
Evet.
Ebrar Duru! Çok heyecanlı.
Anne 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 önce gelsene. Anne yukarı yaptım anne.
Geldik. Ebuş.
Evet.
Ne hissediyorsun?
Güzel hissediyorum. Anne artık bunu bırak.
Evet, bu ikinci binişimizde.
Evet anne tutunamıyorum. Artık bıraktım.
Bıraktın mı?
Evet.
Evet. Kısa sürüyor ama ya, değil mi?
Olur mu? Evet ya.
Biraz daha uzun sürebilirdi. Ama çok eğlenceliydi.
Evet anne bir daha binelim mi?
Bence bir daha binmeyelim, yeter bu kadar.
Tamam olur.
Tadında bırakalım ha. Ne diyorsun?
Yani bırakmasak daha iyi olur.
Dadında, tadında. Evet. Fındık bahçeleri.
Fındık diyeceksin. Anne artık bıraktım ben onu.
Bırak artık, tutmana gerek yok.
Ama ayağım tutuyor. Bu benim tabletim. Anne ama ya.
Baban çekiyor bizi bak. Evet.
Anne ama burada da hızlanıyor.
Evet.
Hadi bakalım. Hoppa. <laughs> Gene.
Adam dedi kafadan ses yap.
Aynen. Ay bu değil, Osman vuracak beni bu sefer. Diyecek ki yeter pahalı falan diyecek ama ben gene varım yani. Hadi bineceğiz, geliyor.
Hadi.
Camaz. Yok. Camaz. Camaz ne ya? Sıra bizde, sıra bizde, sıra bizde. Sıra bizde. Ebuş bin, ebuş bin, ebuş bin.
Geldi.
Ben de bindim, ben de bindim, ben de.
Nereye?
Hazırım.
Zaten
Burası o marka.
Uçuyoruz.
Abi
500 Özdil gibi.
Ebuş.
yalnız böyle gök oluyormuş. Ha şu an Dursun gibi oldu.
He.
Ahmet, Ahmet'e bak ya. Ahmet ne oldu? Böyle yapıyor.
Ebuş, ebuş.
ses yaptı böyle.
Ha?
Çıt çıt yaptı.
Ne hissediyorsun?
Bilmiyorum.
Ahmet biraz sonra tırırt yapacak yine bak bak.
Uzakta.
Ayrıca düşünsene Özdil'e çıkıyorsun yani. 800 rakımdan 500 rakıma.
Bak biz şu kıza binmiştik arkadaşlar
Ha bura 500 mü?
509 8'miş aşağısı, burası 509'muş.
değil mi? Biz şu kıza binmiştik.
Evet.
8 miymiş aşağısı?
Hı.
Ha.
Arkadaşlar.
Nasıl 8 oldu? Burada deniz
Ama kızak çok yüksekti.
Temiz ama işte herhalde
yüksek deniz falan.
Hı. Kısa sürüyordu değil mi?
Biraz
Evet, çok kısa.
ilk bindiğin yeri baz alıyor belki de.
Ama bu daha güzel değil mi?
Evet. Bu da güzel, o da güzeldi bence.
Teleferiğe ilk çıktığın yeri.
Evet, bence de.
kısa kısa biraz aşağı.
Ama bu durmadığı için hemencik binemiyoruz yani korkuyorum.
Oradaki Ahmet dedi ki dereye kadar gitmesi lazım dedi.
<laughs>
Evet.
Dere nerede var ya? Dereye kadar diyor gitmesi lazım.
Ama manzara çok güzel değil mi?
Ben en azından buralara kadar inseymiş. Ama Emincan'ın dediği dereyi bulamadım hala ben.
Ahmet gel.
Bu değil mi?
Ya Allah korusun bir şey olsa hiç güvenlik yok yani.
Evet, gidiyoruz.
Kemeri yok, hiçbir şey yok.
Hiç çekmediğim için şu fotoğrafı nerede çevriliyor ona bakıyorum.
Hakikaten acil durumlar için ne yapacağız mesela?
Heh.
Acil
Ahmet bak şimdi Ahmet.
Ahmet bak adam.
durumlar dua.
Ahmet bak Ahmet.
Buraya Fatiha.
Ahmet buraya bak.
Acil durumlar için.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, çintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Canımın içleri.
Oh, bay bay.
Geliyor onun kalbini.
Aşkım.